Söyle. Harun abi bu soru sana.
Tele...
Dur abi bakıyor şimdi internetten.
<laughs> Tele...
Valla Mehmet abi şu sprint yapan İngiliz e, imkansız yani mümkün değil.
Harun
Araplar yeni başladı ya sprintlere.
Hayır.
Başlayan en fazla kayalar başlamış prologlarda.
O an erken. Acaba erken doğum olabilir mi? Erken doğum.
Yok abi yok.
<laughs>
Mart, on dokuz Mart. Benim benim bu sene bütün taylar bütün taylar Mart doğumlu.
E abi Mart nasıl olur?
İkisi on bir Mart, biri on dokuz Mart.
Abi Ocak doğumlu olsa da Ocak doğumlu
E on bir Mart Nisan'a bağlı. Abi bu atların dizleri kapanmış mı?
Efendim?
Ocak doğumlu olsa da olmaz ya mümkün değil.
Daredevil doksan tayla geliyormuş abi. Soner abi hemen destekte bulundu.
Abi işte Mart doğumlu taylar diyoruz ya, bu havayla alakalı abi. Şu anda Ocak doğanlar da mesela bu sene, yani Mart doğumlu neden diyoruz mesela? Hepimizin böyle Mart doğumlu, Mart doğumlular hep daha iyi koşuyor gibi bir şey var ya. Bu havayla alakalı işte ilk doğanlar böyle soğuğu yiyor, sıkıntıyı yaşıyor, işte, e, şeyden ahırdan çıkamıyor. Ama bu sene için, bu sene özelinde bu sene hiç sıkıntı yok abi. Ocak, Şubat hiç problem yok yani.
Genelde zaten Mart doğumlu taylar grup bir atı oluyor. Yüzdesi olarak Mart, Nisan, Mayıs. Ay, genelde öyle oluyor. Onu burada açıklamasını da yapmışlardı. Yani e, Ocak, Şubat doğumlular ciğerlerinin büyümesiyle ilgili, işte hastalıkla ilgili sıkıntılar yaşayabiliyormuş bilmem ne falan. Yani ne kadar şey bilmiyorum da böyle konuşmuşlardı.
Ya onlar hepsi ezbere işidir ya. Yüreği Allah veriyor. Kimse vermiyor işte ya. Her şeyi de düzgün yaparsan bir şekilde kalır.
Doğru, öyle. Şimdi yüreği Allah veriyor da yok.
Bizde bir saniye abi bir şey anlatayım ya.
Genelde şey olarak diyorum Mehmet Hocam.
Lady Derya'nın tayı Sand of Summer.
İstatistik.
altıncı ayın on beş doğumlu ya.
Tamam işte o da iyi.
Mehmet'in Mehmet'in Gazi ikincisi altıncı ay doğumlu. Mehmet'in Mehmet'in koştu.
Allah Allah.
altıncı ay doğumlu. Mehmet'in koştuğu Gazi'de ikinci olan altıncı ay doğumlu.
Yani ya hayır ben demek istiyorum ki aynı yani
Ya Gazi'de Mayıs doğumlu on dokuz Mayıs'ta doğan beş tane at kazanmış. Grand Equinox falan dahil.
yani onlar biraz da sabrediliyor hani şu açıdan oturması için üçlüye döndürürken biraz geç doğumlu diye biraz daha insanlar idare ediyor. O atlar da hani surat var. Ocak ayındaki atlar da o suratta o yarışta giriyor. Dayanamadığından dolayı ayakta kalmıyor. İşte Mayıs ayındaki işte örnek veriyorum. Nisan'daki tay da Mart'taki tay da o zaman devreye giriyor. Üçlüye daha iyi dönüyor. Asıl olay bu yani. Aa, burada bazı hiç ata bir şey olmaz. Birinci ay Nisan ayında başlar. Gazi'ye kadar hiç en ufak bir hata yapmadan etmeden atın kendisi de devam eder. O da bir şans faktörü de bunu giriyor.
Eski eski atçılarımızda Nisan çayırın yer derdi. Atçı, e, Nisan ikinci e, öyle derlerdi.
E yani hay hay yani öyle bir bir şey var.
Nisan çayırını yesin derlerdi. E, eskilerde öyle derdi.
Nerede çayır yiyecekler İsmail abi?
Mart'taki Mart'taki çayır acıymış, Nisan'daki çayır tatlıymış. Anladın mı? Yani Nisan'ın çayırını yemesi lazımmış yani yazın çayırını.
Ocak Şubat'ta çayır yok diyorsun.
Heh, eskilerde böyle bunu derdi. O eskilerde bunu söylerdi yani.
Hatta şey vardı.
Mart'taki
Bugün onu da konuştuk da mesela yurt dışında iyi anneler var ya. Mesela o anneleri hemen çekmiyorlarmış Ocak Şubat'ta. Ya Şubat ayında çekmiyorlarmış. Mart doğum Mart doğumlu olsun diye bekletiyorlarmış.
Nisan çayırını yesin diye.
Ondan sonra şey, şeyde Nisan'da çekmeye başlarmış şey denemelere.
Evet.
Ya o hikaye ya, hepsi hikaye.
Evet. Olabilir.
Onun hepsi hikaye. Kimse erken doğumlu yapacağını atını erken doğurur, kemikleri, eklemleri otursun diye. Bir ay, iki ay tayda fark eder. Şimdi o şeye gelelim, ot olayına gelelim. O sade atın değildir. Hay-, bütün hayvanlar için önemlidir. İlk yeşillik sudur. İkinci yeşillik vitamindir. Bu bundan kaynaklanıyor. O anlatılma yanlış anlatılma. Nisan ayı dediği ot ikinci biçim olduğu için bu yoncada da geçerli, ota da geçerli. İlk su olduğu için yani direktmen sulu verir, vitaminsiz verir. İkincisi biraz daha vitamin olur diye. Hani kalsiyum şu bu anlatmak istiyor.
Fatih ba, ba, şey e, Balcıoğlu.
Evet abi.
Şimdi herkesten bence al e, listeyi yaz. Ondan sonra şey yapalım. Çünkü kaynama. Ben Torok dedim. Fatih Varkal
E tamam da bunun iddiası mı var sanki?
iddia değil ya.
Sen Torok dedin, kazansan ne olacak?
Herkes söylesin işte ya. İddia, iddia, her şey iddia mı olacak Allah aşkına? Aslanla fazla oturup kalkıyorsun.
Abi sen kendi tayını söylüyorsun, ben kendi tayımı söylüyorum.
Abi şöyle yapalım.
Nasıl olacak şimdi?
Şöyle yapalım.
Sen Torok dedin, ben
Abi
Ben kendi sayım değil.
Nativkan dedim.
şöyle.
Ben Torok olacağına inandığım için Torok yaptım ben.
Abi şöyle yapalım. Ses, kay- ses kaydı alınıyor.
Ya abi köfte köfte.
YouTube'a yükleyelim.
Veli Efendi köfte abi.
Olur.
Tamam ya, tamam.
Tabii işin içine bir şey girsin ki olur.
Tamam. Bir e, şey olsun dediği gibi. Son üçe kalan, tamam mı? Veli Efendi güzel bir organizasyon yaparsın Fatih. yirmi beş otuz kişi neyse. Kaç kişi gelecekse.
Tamam.
Son üçe kalan köfteleri köfte piyaz kolayı ısmarlar.
Tamam abi.
Köfteyi ben söyleyeyim size.
Tamam abi.
otuz kişiye köfteyi
İkilikte
Bir dakika abi.
ben söyleyeyim ya.
i-, ikilik
otuz kişi. İddia girmeyin, otuz kişiye köfteyi ben söyleyeyim ya.
İddia değil.
ben, ben iddialıyım abi.
İddia değil.
Senin ikilikteki Torok tayınla benim Nativkan tayım. Tamam.
Yok yok.
Senin dediğin gibi otuz kırk kişi.
Atların kendi şeyine girmeyelim.
Abi, abi bir dakika.
Boş ver.
Şimdi ben burada sırayla soracağım. Bu kısmı keseceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Kimse inkar edemeyecek. Oldu mu abi? Şimdi tek tek soruyorum.
A- aynen.
Fatih, Fatih
Abi tek tek soruyorum. Mehmet abi bir dakika. Herkese sorayım ondan.
bir şey anlatayım mı sen devam et Fatih.
Tamam abi sor. Söyle. Tamam.
Kesmeyeyim seni. Şimdi buradaki ne kadar dinleyici varsa onlar da davetlidir.
Tabii tabii. Kim gelirse o gün. Kim gelirse.
Hay kim gelirse değil, kim bizi dinleyen insanlar gelsin.
He, helal olsun. Doğru söylüyor. Bak şimdi oldu işte.
Ben
Tamam şimdi
Şimdi oldu.
boş adamla bana ne?
Şimdi oldu.
İsmail abi ısmarlayabilirsin abi.
iki yüz dört kişi varmış.
Şimdi oldu diyorum lan işte bak Mehmet doğruyu söyledi. Şimdi kabul ediyorum. Tamam. Şimdi oldu. İddia şimdi girilir. Öbür türlü olmaz. otuz, yirmi beş kişi, otuz kişi, yirmi kişi. Rejyon kesilir mi? Burada üç yüz kişi var dinleyen.
Tamam.
yirmi kişiye köfteyi ben söyleyeyim. Ne olacak yirmi kişi köfte? elli liradan bin lira yapar.
Şimdi tek tek soruyorum arkadaşlar. Ee, bu kısmı keseceğim ve e, YouTube'a yükleyeceğim. Sene sonu görüşeceğiz. Şevket abi sesim geliyor mu? Şevket abiye gelmeyebilir. Tolga senle başlayalım.
Yo yo Tolga'ya geç ya.
Niye?
Abi ben niye geçiyorsun ya?
Ya hayır sen bu iddiaya girme. Onu demek istiyorum.
Ha tamam aynen abi doğru. aynen.
Tamam ben ben başlıyorum abi.
Doğru abi, doğru.
Ben konuşma sırasına göre soracağım. Ee, ben Tizvey diyorum. Fatih Varkal buyurun.
Ben e, çok rahat Torok diyorum. Zaten e, iki ikililerden bahsediyoruz değil mi? İkili jenerasyon.
Tabii tabii.
Tamam ben Torok diyorum abi. İlk kez bu kadar fazla sayıda tayla geliyor. O yüzden Torok diyorum.
Onur Dilbaz.
Bodemeister.
Şair Gencero.
Ben en son söyleyeyim. Biraz istatistik yaptım. Onları da açıklayacağım çünkü.
Pekala. Orhan Kibar.
Ben Bodemeister diyorum abi.
Ergün Kuçlu.
Ya benim favorim Bodyguard Hero'dur ama tay sayısına vurduğum zaman Touch the Wolf'ü birinci sıraya koyacağım. Ama favorim Bodyguard Hero'dur. Ama onun da tay sayısı az.
Ergün abi bir tane at
Ama Touch the Wolf.
Bir tane abi.
Touch the Wolf yok bu sene. Yok, bu sene sahaya inmedi onlar.
Yok, abi, Touch the Wolf yok yani piyasada.
Gelmiyor mu bu sene Touch the Wolf'ler ya?
Yok abi Bu sene gelmiyor.
Ben Bodyguard Hero. Bodyguard Hero.
Gaz söyle gaz. Gaz söyle sen gaz gaz. Gaz söyle yahut da kaşar söyle.
Bir dakika İsmail abi bir dakika.
Toplasan kaç sayı var ya?
Bir dakika İsmail abi dur gözünü seveyim. Fatih Fatih Kuru.
Tamam bir tane bir, bir tane köfteci yakaladık tamam. Ergün abi köfteci bir tane tamam o gelsin.
Fatih'ciğim sorun hani baş...
Bir dakika tay başısı kazancı saymıyor muyuz Onurcuğum?
Abi kaçırdım. Muhabbetin başını dinleyecektin. Köftecilerden biri sensin. Tamam o iş bitti hadi.
Fatih'ciğim sorun en başarılı olacak aygır mı yoksa en başarılı olacak tay mı? Onu bir netleştirelim.
İki yaşlı lider tay babası abi.
Lider tay babası abi.
Tamam. Natif Kaan abi.
Natif Han. Evet. Ee, Mehmet Demir buyurun.
Tizbey demiştim abi. Yani biz ne söyledikse onun peşindeyiz.
Tamam. Ahmet Aytekin.
Natif Han kardeşim.
Natif Han. İsmail abi.
Sorman ayıp Fatih ya. Söyledik ya. Çocuğun adı belli.
Nativan dedin değil mi İsmail abi?
Herhalde, herhalde yani. Herhalde yani.
Evet Harun abi.
Herhalde yani.
Torok.
Torok. Torok diyen Fatih Varkal, Harun Kahraman iki kişi var. Nativan diyen Ahmet abi, Fatih Kuru iki kişi var. Başka var mı? Bodemeister diyen Onur abi, Orhan abi, Tizvey diyen Mehmet abiyle benim. iki iki iki.
Yok, Nativan üç kişi dedi.
Kim?
Beni saymadın ya.
İsmail Nativan dedi ya abi.
Aa pardon İsmail abi, seni unutmuşum <laughs> saymayı, pardon.
Saymadın beni. Seni yaramaz seni.
Bu kö-, kö-, köftecilerden bir tanesi kesin zaten. Erkin Bey. Bir de şairi ekleyeceğiz ona.
Tizve'yi yaz bana abi.
Aha üç olduk Tizveciler.
Benim,
Abi şairin şairin Tizvey tayı var ya, şair kendi tayı olduğu için Tizveyci var.
benim kendi, bizim tayımız düzgün eğer.
Ya Şair abici de, abi de topluyor, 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 susuyor. Ondan sonra en son konuşuyor.
Tamam abi,
Tamam.
Yani herkesten bir alıyor doneleri.
şimdi ben biraz istatistik
Biraz hile var gibi geliyor bana yani.
Tamam, köfteciler belli oldu. Mehmet Hocam, Fatih, Ş-, Şair Gencer o.
<clears throat> ısmarlarsın. Ee, şimdi size Tizvey tuttum abi.
Şair abi kimi tuttu?
Bizde Tizvey tayı olduğu için. Yani bizim tayımız iyi. Biz kazanırsak biz de beraber herkes kazanır.
Ya yok.
Şimdi ben size
Ya beni şey yapsana Fatih, bu hep beraberle şey bana ver, Bodyguard Hero ikisi olsun, on iki tay gelecek zaten.
Ya, ya yalnız kaldı.
bir istatistik vereyim de fikriniz belki değişir. Şimdi yurt dışından gelmiş aygırların ikili taylarında kazanan tay rakamlarını söyleyeyim. Hepsine bakmadım gerçi de. Bluegrass Cat beş yüz elli üç tane ikili tayı koşmuş, yüz yetmişi kazanmış. Oranı yüzde otuz nokta yedi. Ee, bu jenerasyondaki tay sayısı kırk altı olduğuna göre Bluegrass Cat'in e, bu oranla çarptığımızda sezon sonunda kazanan tay sayısı e, modele göre on dört. Bodemeister üç yüz elli dokuz ikili tayı koşmuş, yüz on dokuz tanesi kazanmış. Oranı yüzde otuz üç nokta bir. Bunlar ikili koşan kazanan oranı. E, yüzde otuz üç nokta bir. E, tay sayısı Bodemeister'ın kaçtı? altmış bir. Dolayısıyla yirmi tane kazanan tayı olması muhtemel. Yani Bluegrass Cat'ten altı fazla kazanan tayı olacak demek. Authorize e, kırk yedi tayı var. Yurt dışında üç yüz otuz sekiz ikili tayının sadece altmış altısı kazanmış. yüzde on dokuz buçuk. E, takribi kazanacak tay sayısı ikili de dokuz. My Boy Charlie seksen bir tayı var. Yurt dışında dört yüz tane ikili tayı koşmuş. doksan üç tanesi kazanmış. Oranı yüzde yirmi üç nokta iki. seksen bir tayına oranladığımız zaman kazanacak tay sayısı da yaklaşık olarak on sekiz. Yani Bodemeister'dan iki eksik tay. Super Saver dört yüz altmış beş ikili koşan, yüz kırk sekiz kazanan, yüzde otuz bir nokta sekiz demektir. Tay sayısı Türkiye'de ikili bu sene altmış yedi. Dolayısıyla kazanan tay sayısı yaklaşık olarak yirmi bir. Bodemeister'dan bir fazla. Tizway yetmiş iki tayı var. Yurt dışında iki yüz otuz üç ikili koşanının altmış beş tanesi kazanmış. yüzde yirmi yedi nokta sekiz. Yaklaşık olarak onda yirmi tane tayı kazanacak demektir. Kazanacak modele göre tay sayısı bakımından Super Saver yirmi bir, Bodemeister yirmi, Tizway yirmi, My Boy Charlie on sekiz çıkıyor. Bir de bunların e, grup kazanan, ikili de grup kazanan tay sayılarını ya da stakes kazanan tay sayılarını söyleyeyim. Bluegrass Cat'in on dört tane kazanmış.
Super Saver'ın on üç tane stakes kazananı var ikili. My Boy Charlie'nin on tane, yani daha az e, kazanmasına rağmen on tane e, stakes atı çıkarmış. Tizway'in ikilide kazanan yedi tane, Authorize'ın üç tane, Bodemeister'ın altı tane. Hesabı siz yapın. Yani bu durumda belki bu, e, Bluegrass Cat tayları sayıca biraz daha az ama stakes kazanma oranı yüksek olduğu için beklenmedik bir şekilde sürpriz lider aygırımız olabilir gözüküyor. Her iki tarafta da hem ikilide kazanma sayısı hem de stakes kazanma sayısında Super Saver e, iyi çıkıyor. Yani ortalamalar e, gerçekleşirse Super Saver'ın e, lider olması lazım. Ama tabii bu rakamlar, yurt dışı rakamları Super Saver'ın kum ve sentetik olduğu için çim modellemesinde o bir tık aşağıda kalır gözüküyor. E, onun hemen altındaki iki aygır Modemeister'la Tizway. Yani yıl sonunda büyük olasılıkla ya Bodemeister ya Tizway lider aygır olacak gibi duruyor.
Abi.
Ama Toro, to, Türkiye'deki Toro niye saymadın?
Ama abi sen şimdi mesela yurt dışından gelenleri, yurt dışından gelen aygırları
Abi ben bu bak bu tamam bu aygırlara göre dedim zaten <laughs> başta.
E tamam abi şimdi biz Natif Khan dedik, burada koşuyor yani tayları.
Bunları tamam ona bakarsan Daredevil'ın da
Şey, şey gibi oldu ya. AK Parti'nin hani ilk başta şey yapıyor ya, sandıklar açılıyor ya doğudan.
seçim anketi gibi.
Doğudan sandıklar açılıyor yüzde doksan gibi oldu yani.
Doğru. Bu atlar arasında lider aygır bunlar olabilir diyorum. Yani geneli söylemiyorum. Genelde zaten Lionheart'ın, Victory Gallop'un, Nativa'nın, Toron, Kaneko'nun doksan tane tayı varmış Daredevil'ın. Ben ona bakmamıştım. Yani onları da bunları dahil etmek lazım.
Şair abi ben sana yemek ısmarlayayım, konuyu kapatalım. Biz Natif Khan'a bakalım abi.
Abi üçerli şekilde gruplaştık şu an, farkında mısınız?
Bakacağız abi.
İşte Tizway, Bodemeister, Torok olarak. Ama dinleyicilerimizin de tahminleri var. E, onları da e, söyleyeyim.
Toro, Toro üçüncü kim Fatih?
Efendim abi?
Torok'ta üçüncü kim?
Torok'ta üç yok mu? Fatih Varkal sen. Bir kişi daha vardı sanki, yok mu? Siz
Yok yok.
Fatih, Lionheart'ın kaç tayı geliyor?
Ergün abi alın.
Fatih.
Ergün abi alın, üçleyin abi.
Ergün abi alalım, garantileyelim şeyi.
Fatih Balcıoğlu.
Fa- Fatih'ciğim.
Köfte işini.
Fatih Balcıoğlu, Onur'a bir şey sorabilir miyim abi konuyla alakalı?
Abi e, dinle, şey dinleyicilerin mesajını okuyayım çünkü bizim de gözden kaçırdığımız aygırlar var. Onlara da saygısızlık olmasın. Sen sonra hemen sor. Abi Furkan Mendip demiş. E, İsmail Kurtoğlu Hakim demiş. Ve bir arkadaş da Lionheart demiş. Lider aygır olur demiş. Siz de yorum bırakmak isterseniz sohbet odasının altına yorum şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar.
Fa-
Evet abi.
Fatih'ciğim, Lionheart'ın kaç tayı geliyor?
Fatih.
Abi Lionheart'ın gelen tayı söylüyorum altmış üç.
Fatih.
Abi bu aygır son on senenin e, dokuzunda ilk üçte.
Hayır.
Bunu niye hiç saymadık onu anlamadım.
Şimdi Fatih, e, bu iddiaya bir kere yazanlar da geçersizdir. Burada konuşmacı olup da iddiaya girdik.
Tabii tabii onun aşağıdakiler yiyecek abi. Yani biz ödeyeceğiz.
Me- Me- Mehmet Hocam.
Onlar, onlar hazır lokmayı yesin. Boş ver yorumları ya.
Mehmet Hocam sıkıntı ne biliyor musun?
Şimdi kim kaybederse kaybetsin Ergün abi kaybedenler içine girecek, tamam mı? Şey gibi. Hani tek başına ya.
Er-, Ergün abi niye kaybedenlere giriyor onu anlamadım.
Ya baş aygır olmasa her türlü kaybeden üçüncü kişi eklenecek ya. <laughs> Ergün abi şey gibi olacak böyle. Hani Almanya yenildi biz de yenildik sayılıyor ya. <laughs> Aynı öyle bir şey olacak.
E ben hayır şöyle de olabilir.
Tamam abi, ben Bodyguard Hero ile giriyorum işte, sorun yok.
Abi belki ee, <laughs> kaybed. <laughs> Şimdi anladım pardon.
Köfteyi senden yiyeceğiz gibi Ergün.
E ben
O sorun yok.
ya adam tutmuş güvenmiş onu kimse bilemez.
Ya ben Aslan'dan alacağım elli bin lirayla size köfte ısmarlarım, sorun yok.
İçindeki atın diye.
Yani.
Abi Daredevil'i unuttuk. Soner abi de hatırlatmış. Daredevil demiş. E, Ruşen Yüceer de Daredevil demiş. Onu biraz göz ardı ettik evet.
Onlar da kumcu olacak. Yani onlar da
Aslında bence iddiayı yanlış kurduk bence. First crop diyecektik biz. Yani eski aygırları karıştırmayacaktık hiç.
Aa, first crop dersek daha tabii ki farklı olur. Doğru.
Hayır abi, ikili ikili lider aygır diye soruldu zaten. Aslında burada da bir karışıklık yok. İkili lider aygır.
Evet.
Ya burada bence sorunun cevabı da soru da nettir de. Yani biz kendimiz tutan insanlar ne tutmuşsa o geçerlidir. İstersen şampiyon başka at olsun. Önemli değil. Önemli olan bizim onu tercih etmemiz.
Mehmet abi hikayenin cevabı netse lütfen bu hikayede yanan biz olmayalım Mehmet abi.
Hangi atı tercih etmemiz.
Aynı takımdayız bak.
Fark etme abi, köfteleri söyleriz.
Ya diyor ki işte Mehmet, Mehmet Hocam diyor ki elimde tizve taylar var diyor beş altı tane diyor.
Afiyetle şekerle yesinler ya.
Onlarla koşarız diyor.
Orada bir sanat yapabilirim ya. Nasıl gidiyor?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben Orhan abiyle aynı takımdayım. Orhan abi her ay çiftlikte koyun kuzu kesiyor abi. Biz köfteyi kuzuya koyuna çeviririz. Sıkıntı olmaz.
Abi ben Kars'tan İstanbul'a git gel üç bin lira uçak parası. Ocak Aralık'a kadar bu dört beş bin lirayı bulur bir gidiş bir geliş. Ama bir köfte için değer, değer ona söyleyeyim size.